Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel kabarık kabarık duran çok şahane bir model gördüğünüz gibi yapılışını anlatacağım. Bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, battaniye yapımında birçok yerde kullanabileceğiniz oldukça şık ve gösterişli bir model. Ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Yapımı da bir o kadar kolay. Yeni başlayanlar bile videomun tamamını izleyerek rahatlıkla yapabilir bu modelimizi. Modelim 6 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 6 ve 6'nın katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelimin yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ben ilmeklerimi atarak başlayacağım. Göstereceğim kadar atıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. 6 ve 6'nın katı olacak şekilde. Evet, gördüğünüz gibi şimdi ilmeklerimi attım. 3 model olarak göstereceğim. 6, 6, 6, 18, 2 de kenar 20. 1-2 sıra lastik örmek istiyorum. Bu şekilde bir ters bir düz olacak şekilde birkaç sıra öreceğim. Daha sonra modelimi uygulayacağım. Sizler dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra modelinizi uygulayabilirsiniz. Ben bu şekilde bir düz bir ters olarak birkaç sıra modelimin alt kısmına lastiğimi yapacağım. Evet, bu şekilde birkaç sıra lastiğimizi yapıp gelelim. Evet, bu şekilde birkaç sıra lastiğimi ördüm ve döndüm, arka yüzdeyim. Burada da hepsini ters olarak öreceğim. Ön yüzde modelimi uygulayacağım. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra arka yüzde bu şekilde hepsini ters olarak örüp ön yüzde de modelinizi uygulamaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde hepsini ters olarak örüyorum.
Evet, döndük. Ön yüzdeyiz ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra 2 düz, 1, 2. 2 tane düzümü ördükten sonra 3. ilmeğime batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Başını doluyorum. Uzatıyorum biraz. Aynı yere bir kere daha batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkartmış olduk. Devam ediyorum. Yanındaki ilmeği de aynı şekilde bu şekilde uzattım. Başını doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. Bu ilmeğimizi de çıkarıyoruz. Daha sonra 2 tane düzüm örüyorum. 1, 2. Birinci modeli yapmış oldum. İkinci modele geçiyorum. 2 düz, 1, 2. Üçüncü ilmeğime batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Başını doluyorum. Aynı yerden bir ilmek daha. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk. Dördüncü ilmeğimi de aynı işlemi yapıyorum. Başını doluyorum. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. 5 ve 6'yı da düz olarak örüyoruz. İkinci modelimizde yapmış olduk. Üçüncü modele geçiyorum. 2 düz, 1, 2. 2 düzüm ördükten sonra üçüncüye battım, bir ilmek, başını doladım. Aynı yerden bir ilmek daha. Dördüncü ilmeğime battım. Bir ilmek çıkarttım. Başını doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. 2 tane düzümü örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Birinci sıramızı bu şekilde yaptık. Dönüyoruz. Arka yüzde ve ikinci sıramızdayız. Kenar ilmeğimi örüyorum. 1, 2 tane tersimi örüyorum. 2 tersimden sonra burada çıkarttığım bu üçlü ilmeklerimi alıyorum. İkisini de bu şekilde örmeden şişimi aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Çıkarttığım ilmeklerimi ne yapıyorum? Örmeden şişime alıyorum şu şekilde. İpim önde olacak şekilde bu ilmeklerimi şişime geçiriyorum. Diğerlerini ters olarak örüyorum. Çıkarttığımız ilmeklerimizi örmeden şişimize alıyoruz bu şekilde. İpimiz önde olacak şekilde. Buradakileri de ters, kenar ilmeğimiz. Döndük. Üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir düz örüyorum. Burada iki düz örmüştük. Bir tanesini örüyorum. Bir tane düzümle bu 3 ilmeğimi ne yapıyorum? Yerlerini değiştiriyorum şu şekilde.
Sağ tarafa doğru yerlerini değiştirdim ve bu üç ilmeğimi arkadan alarak şu şekilde üçünü birlikte düz olarak örüyorum. Değiştirdiğim ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Buraya geliyorum. Burada da aynı şekilde bu üç ilmeğimle bir tane ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Bu üç ilmeğimi de üçünü birlikte bu şekilde düz olarak örüyorum. Devam ediyorum. Bir tane düzümü ördüm. Birinci modelimi yaptım. Üçüncü sıramızdayız. İkinci modele geçiyorum. Bir düz, bir düzden sonra ne yapıyorum? Bir düzle bu üç ilmeğimin yerlerini değiştirip şişime takıp sağ tarafa doğru şu şekilde keserek örüyorum düz olarak. Bir düz örüyorum. Buradaki bir düzümle bu üçlü ilmeğimin yerlerini değiştirip düz olarak örüyorum. Bu üçünü de sol tarafa doğru keserek düz olarak örüyoruz. Bir düz. İkinci modelimizi de yaptık. Üçüncü modele geçiyorum. Bir düz. Buradaki 3 ilmeğimle bir ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Daha sonra bu üçünü arkadan alarak sağ tarafa doğru keserek düz olarak örüyoruz. Buradaki bir önceki aldığım düz örüyorum. Burada da ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Bu üçünü de düz olarak kesiyoruz. Sol tarafa doğru. Bir düz, kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde dördüncü sıramızda hepsini sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Dördüncü sıramızda ters olarak örüyoruz bütün ilmeklerimizi sıra başına kadar. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Her zaman yeni ve güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyoruz. Evet, bu şekilde hepsini ters ördüm. Döndüm. 5. sıramdayım. 5. sırada da hepsini düz olarak örüyorum. Hiçbir şey yapmadan bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Bu şekilde. Evet, 5. sıramızda bu şekilde tamamladık. Gördüğünüz gibi dönüyorum. Arka yüzde ve 6. sıramızdayız. 6. sıramızda da hepsini sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. 6 sıradan oluşan bir model gördüğünüz gibi.
Hem kolay hem çok şık duran bir model. Evet, 6. sıramızın da hepsini ters olarak ördük. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Anlaşılır olabilmesi açısından bir kere daha göstermek istiyorum. Ne yapıyorum? Birinci sırada kenar ilmeğimizi örüyoruz. 2 tane düzümü örüyorum. 2 düzümden sonra üçüncüye batıyorum, bir ilmek. Başını doluyorum. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. Dördüncü ilmeğimi de aynı şekilde battım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. 2 düz. 1, 2. Bu şekilde birinci modeli kurmuş olduk. İkinci modele geçiyorum. 2 düz. Üçüncüye batıyoruz. Bir ilmek. Başını dola. Aynı yerden bir ilmek daha. Dördüncüye geldim. Bir ilmek. Başını dola. Aynı yerden bir ilmek daha. 2 düz. İkinci modelimizde yapmış olduk. Üçüncü modele geçiyorum. 2 düz. Üçüncüye battık. Bir ilmek. Başını dola. Aynı yerden bir ilmek daha. Dördüncü ilmeğimi de aynı işlemi yapıyorum. 2 düz. Kenar ilmeğimiz. İkinci sırada, arka sırada da ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimi örüyorum. Terslerimi örüyorum. Çıkarttığım ilmeklerimi örmeden şişime alıyorum şu şekilde. Diğerlerini ters olarak örüyorum. Çıkarttığım ilmeklerimi de şişime aktarıyorum şu şekilde örmeden. İkinci sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane düzümü örüyorum. Bir tane düzüm ördükten sonra bir düzde ne yapıyorum? 3 ilmeğimin şu üçlü ilmeğimi yerlerini değiştiriyorum. Değiştirdikten sonra sağ tarafa doğru kesecek şekilde düz olarak örüyorum. Bir düz. Daha sonra buradaki bir düzümle bu üçlü ilmeğimi de yerlerini değiştiriyorum. Düzümü düz, bu üçünü birlikte düz olarak kesip örüyoruz. Devam ediyorum, bir düz. İkinci modelime geçiyorum. Bir düz. Bir düzle bu üçlü ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Ve sağ tarafa doğru bu şekilde hem kesiyorum hem örüyorum. Bir düz. Buradaki ilmeklerimi de yerlerini değiştiriyorum. Bir düz. Bu üçünü birlikte bu şekilde hem kesiyorum hem örüyorum. Bir düzümü örüyorum. Üçüncü modele geçtik. Bir düz. Burada yerlerini değiştiriyorum.
Ve sağ tarafa doğru bu üç ilmeğimizi kesiyoruz. Buradakileri de sol tarafa doğru kesiyorum. Bir düz kenar ilmeğimiz. Döndüm arka yüzde. Ne yapıyorum? Arka yüzde hepsini dördüncü sıramızda ters olarak örüyoruz. Hiçbir şey yapmadan bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Beşinci sıramızdayız. Beşinci sırada da ne yapıyorum? Hepsini düz olarak örüyorum. Hiçbir şey yapmadan bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Beşinci sıramızda düz olarak ördük. Döndük. Arka yüzde ve altıncı sıramızdayız. Burada da hepsini ters olarak örüyoruz sıra sonuna kadar. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Anlaşılır olabilmesi açısından iki kere göstermek istedim. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu şekilde son sıramızda hepsini ters olarak örüyoruz. Ve ön yüze geldik. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Çok şık bir model. İlerlemiş şekli de bu şekilde. Gördüğünüz gibi yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.